Öykü Naz.
Ben mavi nasıl oynuyorum?
Ne yapıyorsun annem?
Ben mavi yapıyorum.
Oyuncaklarınla mı oynuyorsun sen? Aa, aferin. Aa, kapı çalıyor. Bir dakika, bakalım kim gelmiş.
Bakayım. Bakayım.
Bakalım.
Aa, bu ne? Bana ne yapmış bize? Sakız.
Aa, o ne öyle?
Sakız.
Kim getirmiş onu?
Baba.
Aa, Öykü. Kim getirdi onu?
Baba getirdi.
Aa, gel bakalım neymiş o öyle?
Mavi sakız.
Bakalım bakalım, hadi gel içeri, merak ettim şimdi.
Bak. Mavi sakız.
Bu ne anneciğim?
Mavi sakız.
Aa, Barbie'li hem de, evet. Üstünde de Barbie yazıyor değil mi? İçindekiler sakız mı şeker mi anneciğim?
Sakız.
Sakız mı? Hadi açıp bakalım.
Sen önce poşetimizi çıkartalım.
Tamam, jelatini çıkartalım değil mi?
Hazırlayalım.
Evet, sana yardım etmemi ister misin?
Bizi kandırmış.
Ne oldu annem ya bu?
Baba bak.
Biz bunu böyle çeviriyoruz, çeviriyoruz arkadaşlar.
Baba bizi kandırmış.
Ama sakız düşmüyor.
Baba bizi kandırmış. Bunun içinde sakız var.
Biz bunu çeviriyoruz, çeviriyoruz. Bunu arkadaşlar çıkmıyor bunun içerisinden sakız. Bunu böyle çeviriyoruz. Tutar mısın böyle? Evet, tut bana doğru. Biz böyle çeviriyoruz. Bakın burada şekiller de şey oluyor. Bir Barbie çıkıyor. Bir meyveler çıkıyor. Ama biz bunu böyle çeviriyoruz, çeviriyoruz. Düşmüyor arkadaşlar ya, değil mi Öykü?
Ben deneyim. Burada benim Barbie var. Bak burada Barbie var.
Evet, Barbie'ler var. Onlar dönüyor da. Ama normalde şuradan sakız çıkması gerekiyor.
Ben deneyeyim.
Ama çıkmadı. Öykü Naz, ben bunu çevirdim çevirdim.
Düştü.
Bak bir tane sakız geldi. Bak, almak ister misin? Hem de rengini söyle. Gelen sakızın rengi beyaz, değil mi? Evet. Biraz uğraştırdı bizi değil mi anneciğim ya? Tamam, böyle salla aşağıya bakalım. Çıkacak mı? Aa, bak. Çıktı.
Pembe.
Pembe değil mi? Pembe çıktı sana. Nasıl, güzel mi sakız? <laughs> Ay sana neler oldu öyle şeker sakız yiyince? Aa, Öykü Naz. Ne oluyor sana öyle? Arkadaşlar yoksa bu sihirli mi? Öykü sakızı çiğneyince bir şeyler olmaya başladı. Aman Allah'ım. Öykü yerinde duramıyor. Yoksa bu sihirli mi? Ne oldu sana öyle az önce?
Ben.
Aa, Öykü Naz yerinde duramadın hiç kızım az önce ya.
Bunu iyi olacak.
Ne oldu sana?
Bu ne iyi olacak?
Aa, Aa, bunun neresinde sihir var böyle? Ay. Aa, neler oluyor sana böyle? Aa, ne oldu sana böyle?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar yerinde duramıyor Öykü. Baba bize sihirli bir sakız makinesi göndermiş galiba Barbie'li.
Dur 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 dedim.
Bir daha mı deneyeceksin? Arkadaşlar Öykü bir tane daha yedi. Ah! Aa, inanmıyorum. Öykü'ye bir şeyler oldu. Şu sakızı yedi. Bayıldın mı sen? Neyse arkadaşlar biz bu makineyi kaldırıyoruz. Evet.
Her şeyi sakız bu.
Evet.
Hı hı.
Aa, sihirli çıktı.
Büyüm atıyorum ben. Sakız büyüm atıyor. Bir sana atıyor sakız beni.
Evet, böyle bir yerinde duramadın falan değil mi oldu? Bayıldın. Ay ben korktum. Hemen bunu kaldıralım biz.
Tamam kaldırıyorum gel.
Evet. Hadi hoşça kal sana Öykü Naz.
Hoşça kal.
Hadi arkadaşlar hoşça kalın. Çok fazla sakız şeker yemeyin olur mu?
Hı hı.
Hoşça kal Öykü.
Hoşça kal.